Herkese merhaba arkadaşlar. Sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Alp Navruz'un harika görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.